Kemal, Zeynep ne yapıyorsunuz?
Çıkmaya çalışıyoruz.
Çıkmaya mı çalışıyorsunuz? Nereye çıkmaya çalışıyorsunuz ya? Üst kata mı? Aa, üst kata çıkmaya çalışıyorsun buradan. Aa, harika. Sen çıkabiliyor musun oradan? Kemal sen çıkabildin mi?
Evet.
Bravo sana. Zeynep çıkabiliyor mu bakalım? Zeynep neden botlarını giydi? Ayakkabı daha iyi olabilirmiş. Bot çok uygun değil. Rahat değil yani. Alışkanlık, hemen botunu giydirdik. Kemal nereye uçtu burada? Evet, hadi kayın bakalım. Kemal oradan inecek arkadaşlar. Şimdi bakalım Kemal'i bulalım. Burası kocaman bir park. Gel Kemal, Zeynep gelin bakalım. Kemal geldi. Zeynep de gelsin. Hoppala, Zeynep de geldi. Hadi bir daha yap bakalım.
Ben yapmayacağım.
Tekrar kaymayacak mısın öyle Kemal? Kemal burası neresi ya? Kocaman bir park yapılmış buraya. Yeni parkımız değil mi?
Çalışıyor.
Evet. Ama oradan birileri kayabilir oğlum. Tersten girme bak. Biri gelirse çok kötü kaza olur. Her an birisi kayabilir yukarıdan. Değil mi? Yukarıdan aşağı doğru. Yönü bozmamak gerekiyor. Özellikle kalabalık yerlerde. Zeynep. Zeynep tırmanıyor. <laughs>
Zeynep ayağını çekiyor ya.
Hadi Zeynep. Hadi Zeynep.
Zeynep.
Kemal yandan yanladı. Zeynep'i beklemedi. Evet. <laughs> Bağcı da çözülmüş onun çizmesini. Bağlamak lazım. Tamam, bir şey olmaz. Hadi bakalım kayın. Zeynep gelecek birazdan arkadaşlar. Nereden geldi Zeynep? Neredesin Zeynep? Kemal buradan <laughs> gelmiş, sürpriz yapmış. Hadi bir bay bay yap bakalım Kemal. Bay bay.